Mi'râciyye ve Mi'râciyye Vakıfları ve camileri. Nai Osman Dede tarafından bestelenen ve dini musikimizin en sanatlı eseri olan Mi'râciyye, Miraç gecelerinde okunurdu. Altı bölümden oluşan Miraciye'nin her bölümü başka bir makamdan bestelenmiş olup her parçası Bahir adını alır. Eser baştan aşağı durak şeklinde ve usulsüz olarak bestelenmiştir. Miraciye'nin Neva bahrini bilen kalmadığı gibi doğru olarak yazılmış notası da ancak birkaç koleksiyonda bulunmaktadır. Bu arada Hüseyni Bahri'nden bazı beytlerin besteleri de unutulmuş ve kaybolmuştur. Miraciye'nin Osman Dede tarafından nasıl bestelendiğine dair şöyle bir menkıbe vardır. Çok zamandır böyle bir eser bestelemeyi tasarlayan Osman Dede, ömrünün son yıllarında bir ara Üsküdar Doğancılar'da Nasuhi dergahında misafirmiş. Miraciye'nin güfteleri gece rüyasında Nasuhi Efendi tarafından kendisine ilham edilmiş. Kendisi de bunları ertesi sabah hemen yazmış. Eser üç gece içinde çeşitli makamlardan altı bahir olarak bestelenmiş ve Berat kandiline rastlayan ertesi gece dergahta ilk defa okunmuş. Mi'râciyye her yıl Recep ayının yirmi yedinci Miraç gecesinde başlayıp Ramazan ayının başına kadar Şehzade Camii gibi vakıf tahsisatı bulunan Selatin camilerinden başka bazı mevlevihane ve dergahlarda okunurdu. Eseri bitişik iki kürsüde yer almalarına itina edilen ve aynı üstattan meşk etmiş iki kişi birlikte okur, kürsülerin altında oturan zakirler de her bahirden önce Miraciye'ye mahsus ve usulle bestelenmiş tevşih ilahilerini söylerlerdi. Her mısranın sonunda sallu aleyh denilir ve altıncı bahir esnasında münacata kadar her mısranın sonunda minesselat diye terennüm edilirdi.
Münacat esnasında her mısranın sonunda zakirler tarafından İkbel ya mucib denilir, böylece mura, Mi'râciyye son bulurdu. Münacat okunurken dinleyicilere gül suyu serpilir, şeker dağıtılır. Miraç'ta Hazreti Peygamber'e sunulan içecekleri temsilen ayrıca şerbet ve süt ikram edilir ve bu iş vakıf yolu ile yürütülürdü. Tekkelerin kapatılmasından sonra Mi'râciyye ilk olarak on iki Mayıs bin dokuz yüz elli birde Aziz Mahmud Hüdayi Asitanesinde İsmail Gavsi Erkmenkul, Hopçuzade Mehmet Şakir Çetiner, Hafız Hasan Hilmi Başaranel ve arkadaşları tarafından okunmuştur. Son Mi'râciyye Han Şakir Çetiner ve arkadaşları Vakıflar İdaresi'nin ilgisizliğine rağmen Mi'râciyye vakıflarını bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar yaşatmaya çalışmışlar ve İstanbul'da Sümbül Efendi Camii'nde Kazasker Ahmet Süeda Vakfı adına Tophane'de Kadirhane Asitanesinde Rıfat Mehmet Paşa ve İsmail Gavsi Efendi Vakıfları, Üsküdar'da Muhammed Nasuhi Hazretlerinin dergahında Şeyh Keramettin Efendi Vakfı, Bursa'da İbrahim Paşa Camii'nde Safiye Hanım Vakfı gereği Mi'râciyye okumayı sürdürmüşlerdir. Şakir Çetiner'in vefatından sonra düzenli biçimde Mi'râciyye okunuşuna pek rastlanmamaktadır. Ahmet Hatipoğlu ilk defa sazların iştiraki ve kadın erkek sanatçılardan oluşan korosuyla birlikte Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın vefatı üzerine Mi'râciyye'nin tamamını radyo ve televizyonda icra etmiş, ayrıca kasetini hazırlayarak yayınlamıştır. Eserin bir Bahri Tevşihiyle beraber yine ilk defa iki bin dört yılı Miraç Kandili'nde Fatih Camii'nden yayınlanan Mevlid töreninde okunmuştur.